Bugün sizlerle beraber Babi on beş kırk beş el hareketi ve indirmeyi yapacağız. Şu an dünyaya mı giriyorum? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi dünyaya girdik. Dünyaya girdik arkadaşlar şu an. Heh. Arkadaşlar hemen kendimi göstereyim. Allah. Evet arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar şu an yazıyoruz. Sohbete giriyorsunuz. Slash koyuyorsunuz. İlk önce slash slash play play ani ani ma ti animasyon animasyon boşluk et et s
Gezmeye götürecek sizi.
et s ani ma si on animasyon. Evet arkadaşlar, animasyon nokta zom b e zombi nokta atak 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 yazıyorsunuz.
Tamam, götürecek.
Alt çizgi alt çizgi bare atak bare alt çizgi tekrar hand hand yazıyorsunuz arkadaşlar. Boşluk bırakıyorsunuz. A dokuz yüz doksan dokuz. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, hemen hemen bir dakika hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Yanlış yazmışım. Hemen yazıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika sizi beklettim ama tekrar hepinize merhabalar arkadaşlar. iki dakika sizi beklettim arkadaşlar. Çünkü yanlış yazmışım. İsterseniz bir dakika hemen in, indireyim. Şunu hemen elimi indireyim. Tekrar size göster gösterebileyim.
Animasyon animasyon et et p animasyon et p. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şunu şey yazayım. Tion Animat play animasyon et p animasyon boşluk animasyon animasyon. Evet. Bir dakika, orada boşluk gitmiş. Zombi e zombi e nokta attach attach alt çizgi bare. Arkadaşlar şu hemen bir dakika bare. Arkadaşlar bunda bu arada indirme, kolunuzu indiriyorsunuz buna. Bunu da aklınızda tutun. Bunu kolunuzdan kolunuzu böyle ha ha havadayken indiriyorsunuz. Play animasyon bare bare hand hand. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Bakın arkadaşlar, şimdi burada A, bir dakika pardon, A sıfır elinizi indirmek için. Bakın şimdi arkadaşlar, elim görüyorsunuz değil mi burada? El, ellerim hava aşağı ay havada, şimdi indi. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi tekrar size kaldırma komutunu göstereyim. Hemen tekrar. Hemen play animasyon animasyon. Arkadaşlar şurası et p olacak. Et p olacak. Boşluk animasyon animasyon nokta zombiye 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 nokta attach attach alt çizgi bare alt çizgi hand A Handa boşluk dokuz yüz doksan dokuz. E, bak şu an ellerim minik arkadaşlar. Şimdi kalktı. Evet arkadaşlar, zaten önceki videomdan da izlemişsinizdir. Önceki videomda ise şimşek çarptırma komutunu söylemiştim size. Buradan da normal normal şimşeği ise arkadaşlar şu şekilde çarptırabiliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar slash summon hemen yazıyoruz. Summon light lightning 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 üstte yazıyor zaten arkadaşlar. Lightning alt çizgi bolt yazıyorsunuz. Bir dakika, bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O altmış dört silin, boşluğu da silin. Şeyi yazacaksınız sadece. Şunu. Hemen summon. Tamam. Summon. Allah. Allah arkadaşlar. Lightning. Lightning alt çizgi bolt yazdığınızda ben az önce bir şey denedim. Şimşek çarpıyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar videom. Her, herkese görüşürüz arkadaşlar. Herkes abone olmayı unutmasın.